Dostlar merhaba, ben Eyüp Hoca. üç yüz altmış beş gün yayınlarından çıkan dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı soru bankamızın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü temadayız dostlar, anlamın yapı taşları. Bu dersimizde anlamın yapı taşları içinde yer alan gezi yazısıyla ilgili üç tane çok güzel test çözeceğiz. Bu testlerle birlikte bu konuyu iyice pekiştireceğiz ve sınavlarda karşımıza çıkabilecek her türlü soru kalıbını burada birlikte değerlendirmiş olacağız. Haydi sorularımız gelsin ve soru çözümüne başlayalım. Evet, birinci soru ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi gezi türünde eser veren sanatçılardan biri değildir? Şimdi baktığımız zaman Falih Rıfkı Atay atını alıp Ay'a gitmiş bir adamdır dostlar. Atını alıp Ay'a gitmiş. Bak buradan hatırlayın, Cumhuriyet döneminin en çok gezi yazısı yazan sanatçısıdır. Reşat Nuri Güntekin'in bir tane eseri vardır ama önemli bir eserdir. Anadolu Notları. Ahmet Haşim Frankfurt Seyahatnamesi diye bir eser yazmıştır. Ahmet Mithat Efendi Avrupa'da bir Cevelan diye bir gezi yazısı vardır. Ancak Ahmet Muhip Dıranas bir şairdir dostlarım. Bu adamın gezi yazısı türünde eseri yoktur. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki geliyorum ikinci soruya. Ne demiş? Numaralanmış cümlelerin hangisinde gezi yazısıyla ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Bir bakalım. Gezi yazılarında gözlem gücüne dayalı ayrıntılar ön planda mıdır? Evet. Gezilip görülen yerlerin birçok özelliğinin yanında doğal ve tarihi güzelliklerinden de bahsedilir mi? Elbette bahsedilir. Gezi yazıları gezginin gördüğü yerleri başkaları ile paylaşma isteğinden mi doğdu? Kesinlikle. Gazete çevresinde gelişen gezi yazılarının amacı bilgi vermektir. Amacı bilgi vermektir, doğru. Ancak gazete çevresinde gelişmemiş, kişisel hayatı konu edinen metinlerdendir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacak. Yurt içinde ya da yurt dışında geziye çıkıp da gördüklerini kaleme alan kişilere seyyah ya da gezgin gibi isimler verilir. Doğru. O halde cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki geliyorum üçüncü soruya. Ne demiş hocam? Boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir diyor. Gezi türünün uzun bir geçmişe sahip olduğu bilinmektedir. Doğru. Türk edebiyatında da gezi türünde yazılmış birçok eser bulunmaktadır. Eyvallah. on altıncı yüzyılda nokta nokta tarafından yazılan nokta nokta adlı eser Türk edebiyatında yazılan ilk gezi yazısıdır. Nedir o dostlar? Miratül Memalik adlı eser Seydi Ali Reis tarafından yazılmıştır. Hint okyanusunda koca donanmayı kaybetmiş, dönmüş karayoluyla bunu Kanuni Sultan Süleyman'a anlatmış. Abi koca donanma bu, yani üç beş tane kayık değil ki, nasıl kaybediyorsun? E tabi yer mi Anadolu çocuğu? Yemez. Kanuni yememiş, bari bunları yaz <laughs> demiş. O da Miratül Memalik, yani Memleketler aynası anlamına gelen bu eseri yazıyor ve bu eser tarihimizde ilk gezi yazısı olarak tarihe geçmiş oluyor. Peki gelelim dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi Falih Rıfkı Atay'ın gezi türündeki eserlerinden biri değildir diyor. Taymis kıyıları, evet, Tuna kıyıları bak birbirine çok benziyor. Deniz aşırı, denizi aşacağız da bir yerlere gideceğiz değil mi? Bizim Akdeniz eyvallah, ancak Zeytin Dağı anı türünde bir eserdir. Daha önceki ünitelerde bu eserle sıklıkla karşılaşmıştık. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Haydi bakalım geldik beşinci soruya. Hangisi gezi yazılarının özellikleri arasında yer almaz diyor. Bir bakalım. Gezi yazarı gezip gördüğü yerle ilgili seçici bir bakış açısıyla belirlediği ayrıntıları anlatır. Doğru. Yani öyle her şeyi anlatmaz. Bazı şeyleri seçer ve onları anlatır. Gezilip görülen yerlerle ilgili daha çok ilgi çekici farklı özelliklerin anlatıldığı görülür. Yani öyle hemen hemen her yerde görülebilecek şeyleri gezi yazarı anlatmaz. İlgi çekici şeyleri anlatır. Anlatılan yerlerin inandırıcı olması ve okuyanda oraları gezme isteği uyandırması gerekir. Doğrudur. Gezi yazılarında yazarın beğenisi doğrultusunda o yerle ilgili ayrıntılara yer verilir. Tabii sonuçta onun gözünden görüyoruz her şeyi. O kendisi beğenmediği bir şeyi niye anlatsın ya da onun ilgisini çekmeyen bir yeri niye anlatsın? Bu kısmı da özneldir gezi yazılarının. Yazar her şeyden önce kendi hayatından başlayarak o yerdeki insanların karakteristik özelliklerini ön plana çıkarır. Kendi hayatını niye o işin içine katsın değil mi? Gezip gördüğü yerleri anlatacaktır. O halde cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki geliyorum altıncı soruya. Hangisi gezi yazısının özelliklerinden biri değildir diyor. Gezi yazılarında tanıtılan yerin fotoğraflarla desteklenmesi tabii ki. Söz konusu yerde yaşayan insanların gelenek ve göreneklerinden bahsedilmesi eyvallah. İyi bir gözlem sonucunda yazılması eyvallah. Açık, anlaşılır bir dilin kullanılması tabii ki. Yer yer kurgusal anlatımlara yer verilmesi olmaz hocam, olmaz. Kurgusal anlatım sanatsal metinlerde olur. Öğretici metinlerde olmaz. E, gezi yazısı da bir öğretici metin olduğuna göre cevabımız E seçeneği olmalıdır. Peki geliyoruz yedinci soruya. Evet. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Şimdi Türk Edebiyatı'nda gezi türünde yazılan eserlerin en önemlisi, şimdi ilki Seydi Ali Reis'indir. Ancak en önemlisi tabii ki Evliya Çelebi'nin yazdığı Seyahatname adlı eserdir. Bu eseri unutmayın. on ciltlik dünya edebiyatındaki de hatta aynı zamanda en önemli eserdir. Peki gelelim sekizinci soruya.
Ne demiş hocam? Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diyor. Bir bakalım. Türk Edebiyatı'nda on altıncı yüzyılda Seydi Ali Reis'in Miratül Memalik adlı eseri gezi türünün ilk örneği kabul edilir mi? Evet, anlattım biraz önce size hikayesini. Venedikli tüccar Marco Polo ve Arap gezgini İbni Batuta dünya edebiyatında gezi türünün örneklerini vermişler midir? Ve öncü olarak vermişlerdir hem de. Tamam. Seyahat Jurnali, Direktör Ali Bey'in yazdığı gezi günlük türünde bir eser midir? Tabii ki. on yedinci yüzyılda Evliya Çelebi'nin yazdığı on ciltlik Keşf-i Zünun adlı eser Türk Edebiyatı'nın en ünlü gezi kitabıdır. Yanlış, biraz önce söyledik. Seyahatname Keşf-i Zünun Katip Çelebi'nin eseridir dostlar. Cevap D seçeneği. Tanzimat döneminde yazılan en ünlü gezi yazısı Ahmet Mithat Efendi'nin Avrupa'da Bir Cevelan adlı eseri midir? Doğrudur efendim. O zaman cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki geliyorum dokuzuncu soruya. Evet, ne demiş? Gezi yazısının özellikleri arasında değildir diyor. Okuyucu da anlatılan yerleri gezip görme isteği uyandıracak mı? Evet. Öyküleyici, betimleyici ve açıklayıcı anlatım biçimlerinden yararlanılacak mı? Tabii ki. Yazarın duygularına, yorumlarına yer vermemesi. Şimdi dedik ya, en nihayetinde yazarın beğeni ölçütü çok önemli bu noktada. Yani onun ilgisini çekecek, o beğenecek ki bizle paylaşacak. Dolayısıyla duyguları, mesela atıyorum bir eski bir inş, köprüye baktı diyelim ki tarihi eser. Ne hissettiğini elbette oraya yazacaktır. Hani bakınca geçmişe gittim falan filan diyecektir elbette. O halde bu bir dursun. Dilin göndergesel işlevde kullanılması, yani bilgi verici işlevde, eyvallah. Bunu da söyleyebiliriz. Bilgi ve gözleme dayalı öğretici metinlerden olması, tabii ki bu da söylenir. Evet, cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki geliyorum onuncu soruya. Evet, ne demiş hocam? Aşağıdakilerden hangisi bir gezi yazısından alınmış olamaz? Evet, gezi yazısının özelliklerini biliyoruz. Şimdi okuyacağız ve ona göre karar vereceğiz. Uğrak yerlerimizden biri de Gençlik Parkı'ydı. O günlerde parktaki eğlence yerleri, oyun alanları sınırlıydı. Gölüyle, salkım söğütleriyle bir tür gezinti ve piknik alanı gibiydi diyerek gezdiği gördüğü yerleri bizimle paylaşmış oldu mu? Tabii ki. Akçay'ın denize açılan gazinosu renk renk masa ve koltukları ile Kilyos'u andırır. Bak bir de bu vardır gezi yazısında. Herkesin bildiği bir yere benzeterek anlatır ki zihinde canlansın. Tabii gezi yazılarının popüler olduğu dönemlerde şu anki teknoloji yok. Şu an Google Earth'ten baktın mı <laughs> görürsün zaten. Dolayısıyla herkesin bildiği yerlere benzeterek anlatır yazarımız. Burada da o yapılmış bakın. E kalanını okumaya gerek yok. Gezi yazısı olduğu belli. Bir günde Semerkant'ı görmek olur mu? Oluyor işte. Registan Medresesi'nin önünde alan tıklım tıklım. Nevai Bayramı bugün. Bir sahne kurulmuş dev kapıların önünde Dilaram operası oynuyor. E baktığımız zaman bu da bir gezi yazısına örnek.
Sokaklarında, kanal kenarlarında yürüdüm. altı yüzden fazla olduğunu öğrendiğim köprülerden geçtim. Yalan söylemiş olmayayım. İnsanların yüzleri, bakışları beni çok etkiledi. Evet, yine bir gezip görülen yerin anlatıldığı belli. Yaz gelince yapılacak en güzel iş yaşadığın şehri bir süre terk etmektir. Çok değil, şöyle özleyecek kadar bir hafta bilemedin on beş gün. Yoksa en güzel, en rahat şehirler bile sıkar insanı, çekilmez olur. Bu belli ki bir denemeden alınmış dostlar. Yani adam herhangi bir konu hakkındaki düşüncelerini bizle paylaşıyor. O halde cevabımız E seçeneği olmalıdır. Böylece ilk testi bitirdik. Sorularımız zor değildi. Bir onda on yapmışızdır diye düşünüyorum. Peki gelsin bu kitabın onuncu testi, bu bölümün ikinci testi olacak. Evet, bu parçada anlatılan yazı türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir yazarın yurt içinde ve yurt dışında gezip gördüğü yerlerin ilgi çekici özelliklerini anlattığı yazı türüdür dedi. E biz de gittik gezi yazısını işaretledik. Yani daha birinci cümleden gezi yazısı oldu. Çok açık. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet. Edebiyat tarihimizin en önemli gezi kitaplarından olan Tarihi Seyyah, Tarihi Seyyah adlı eserin yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Tarihi Seyyah dilimizde daha çok değerli dostlar seyahatname olarak bilinir. Bunun da yazarı Evliya Çelebi'dir. Unutmayalım. Peki devam edelim. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi gezi yazısının özelliklerinden değildir diyor. Gezip görülen yerlerin bütün özellikleri anlatılıyor mu? Elbette. Gezilen yerlerin belirgin özellikleri anlatılırken gezginin izlenimleri önemli mi? Tabii ki. Bölge okuyucunun daha iyi anlaması açısından başka bölgelerle kıyaslanır mı? Özellikle de herkesin bildiği bölgelerle. Evet. Gezi yazılarında ayrıca yörenin dil, inanç, adet, din, gelenek, görenekleri de inceleniyor mu? Tabii ki. Gezilen yerler dijital bir aletle kayıt altına alınmalıdır. E o zaman gezi yazısına <laughs> gerek yok, adam videodan zaten izler. Şu anda bir gezi yazısı da pek kalmadı değil mi? Çünkü dijital aletler çıktıktan sonra değerli dostlar kalmadı. Evet, dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki gelelim dördüncü soruya. Bir de şunu unutmayın, gezi yazısında mühim olan yazarın yorumlarıdır. Yani öyle videodan izleyeceksem ona gezi yazısı denmez ki, yazarı aradan çıkarmış oluyorsun. Peki geldik dördüncü soruya. Bu metin aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa doğru bir bilgi verilmiş olur diyor. Bakalım. Bir metnin gezi yazısı niteliği kazanmasının en önemli koşulu yazarın gezdiği yerleri beğenmesidir. Değil. Yazarın sürükleyici bir anlatım benimsemesidir. Bu roman ve hikayelerde olur. Metnin gerçekten bir geziyi konu edinmesidir. E tabii ki. Yazarın iyi bir gözlemci olmasıdır. Evet. Gezip görülen yerle ilgili her bir ayrıntı üzerinde durmasıdır. Geçelim. Şimdi hocam Yazarın gezdiği yerleri beğenmesi önemli değil mi ya? Elbette önemli. Yazarın sürükleyici bir anlatımı olmasın mı gezi yazısında? Elbette olsun. Ama en önemli koşulu her şeyden önce gezip gördüğü yeri benimle paylaşması lazım değil mi? E bunu yapmadığı zaman ortada bir gezi yazısının varlığından bahsedebilir miyiz? En önemli koşulumuz C seçeneğinde verilmiş. Peki geliyorum beşinci soruya. Evet, ne demiş? Tanıtılan eser. Gezi yazısı türündeki metinler, metinlerden oluşmuş ilk Türkçe eser Seydi Ali Reis tarafından yazılmış. Evet, Miratül Memalik değil mi? Kanuni döneminde Mısır kaptanlığı görevine getirilmiş ve bir denizci olan Seydi Ali Reis Nokta Nokta isimli eserinde Hindistan yolculuğunu, oradan da İstanbul'a dönünceye kadar başından geçen ilginç olayları bu eserinde yazmış. Memleketler aynası anlamına gelen eseri. Peki geliyorum altıncı soruya. Şöyle alalım hocam. Aşağıdakilerin hangisinde gezi yazısı ile anının farklı bir yönü, anının farklı bir yönü verilmiştir diyor. Bir bakalım. Anlatım açık, duru ve yalındır. Evet, ikisinde de öyledir. Olaylar ve olaylardaki kişiler ön plandadır. Bu anıda olur. Evet. Birinci tekil kişili anlatım vardır. Evet, ikisinde de vardır. Açıklayıcı, hikayeleyici, betimleyici anlatım türleri kullanılır. İkisinde de. Kişisel hayatı konu edinen öğretici metinlerdendir. İkisi de. Ama B seçeneğindeki bilgi kıymetli dostlar sadece anıda olabilecek bir özelliktir. Gezi yazısında olabilecek bir özellik değildir. Peki geliyorum yedinci soruya. Gezi yazısıyla ilgili verilen aşağıdaki bilgilerden hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Şimdi gezi yazısı metinleri açık, yalın, duru, akıcı ve sürükleyici bir anlatıma sahip midir? Evet, kesinlikle sahiptir. Gezi yazılarında gezilip görülen yerin bütün özellikleri ele alınır mı? Evet. Gezi yazıları öyküleyici anlatımdan yararlanılarak oluşturulur mu? Tabii ki. Gezi yazılarında gözleme pek yer verilmez. E o zaman <laughs> ne anlatacak yazar bana? Hayal ettiklerini mi? Hayır, gözlem çok önemlidir. Bilgilendirme amacı güdülerek oluşturulan, bu nedenle de öğretici metinler içinde sınıflandırılan metin türü müdür? Kesinlikle öyledir. O halde cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki geliyorum sekizinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi Ahmet Haşim'in yazdığı gezi yazısı türündeki eserlerden biridir? Ahmet Haşim rahatsızlığı için tedaviye Almanya'ya gider. Almanya'da gözlemlerini Frankfurt Seyahatnamesi adlı eseriyle bizimle paylaşır. Tavsiye de ederim. Okumanız iyi olur. Çünkü o dönem Osmanlı aydınlarının Osmanlı ile Almanya'yı kıyaslaması oldukça kıymetlidir. Ahmet Haşim de burada gözlemleriyle Almanya ve Osmanlı arasındaki farkları o dönem için çok güzel anlatıyor. Peki gelelim dokuzuncu soruya hocam.
Ne demiş? Hangisi gezi türünde yazılmış eserlerden biri değildir diyor. Şimdi Abbas Yolcu adı üstünde Suriye mektupları Cenab Şahabettin'in Ziya'ya mektuplar hocam oldu mu? Mektup. Mektup adı üstünde. Cahit Sıtkı Tarancı'nın mektup türündeki eserleridir. Ana not, Anadolu Notları Reşat Nuri Güntekin'in önemli eserleri. Canım Anadolu yine belli gezi yazısı oldu. Evet, cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki geliyorum onuncu soruya. Yazar eser eşleştirmesinin hangisinde yanlışlık yapılmıştır diyor. Bedri Rahmi Eyüboğlu Canım Anadolu doğru. Atilla İlhan demiş Frankfurt Seyahatnamesi. Biraz önce söyledik. Ahmet Haşim'in tedavi için Almanya'ya gidip gözlemlerini bizimle paylaştığı eseriydi bu. Cevap Bursa. Falih Rıfkı Atay Tuna Kıyıları, Evliya Çelebi Seyahatname, Seydi Ali Reis Miratül Memalik. Evet, hepsi doğru. Cevap B seçeneği olacaktır. Peki geliyorum bu testin son sorusuna. Hangisi gezi türünde yazılmış eserlerden biri değildir diyor. Şimdi Refik Halit Karay Times Kıyıları tamam. Haldun Taner Düşsem Yollara Yollara tamam. Atilla İlhan Abbas Yolcu tamam. Ahmet Haşim Frankfurt Seyahatnamesi tamam. Refik Halit Karay Bir içim su, bir avuç saçma. Bunlar fıkradır dostlarım, fıkra. Evet, cevabımız Edirne olacak. Yalnız şurada bir yanlışlık varmış. Times Kıyıları Refik Halit Karay'ın değil, Falih Rıfkı Atay'ındır. Şurada bir sanatçı adında bir yanlışlık var. Bunu biz bir dahaki baskıda düzeltiriz. Ama cevabımız E olacak. Çünkü bir içim su fıkradır dostlar. Gezi yazısı değildir. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet. Böylece bu testi de tamamladık. Gelelim on birinci ve son testimize. Hangisi gezi türünde eser vermemiştir diyor. Şimdi Cenab Şahabettin özellikle hac yolunda biliyoruz değil mi? Adam hacca giderken gözlemlerini bizimle paylaşmış. Ahmet Rasim'in evet var. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın evet var. Atilla İlhan'ın Abbas Yolcu evet var. Ancak Halide Edip Adıvar'ın gezi yazısı türünde eseri yoktur. Roman ve hikayeleriyle tanınan bayan yazarımızdır kendisi. Aşağıda verilen eserlerden hangisi farklı türde kaleme alınmıştır diyor. Şimdi Romanya Mektupları, Tuna Kıyıları, Bizim Akdeniz, Mavi Yolculuk, e bunların hepsi gezi yazısı, Nesli Ahir makale türünde yazılmış, Cenab-ı Şahabettin tarafından yazılmış bir eserimizdir. Peki geliyorum üçüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı denizcilerinin kaleme aldığı gezi kitaplarıdır diyor. Şöyle bir baktığımızda içinde deniz, bahir kelimesinin geçmesi lazım. Tarihi Seyyah değil, Mihnet-i Keşan, Kitab-ı Bahriye. Bu evet, Kitab-ı Bahriye olur ancak Mihnet-i Keşan değerli dostlar, Keçecizade İzzet Molla'nın sürgün yıllarını anlattığı eseridir. Cihan Numa Seyahatlerim, Cihan Numa coğrafya ile ilgili bir eserdir. Evet, Kitab-ı Bahriye bir, Miratül Memalik iki. Evet, bunu alacağız. Avrupa'da bir Cevelan, evet ancak denizcilikle alakalı değil. Miratül Memalik olabilir ama Avrupa'da bir Cevelan adı üstünde Avrupa'da, yani denizde değil. Dolayısıyla bunu da eleyeceğiz. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki, geliyorum dördüncü soruya.
Bu parça aşağıdaki yazı türlerinin hangisinden alınmıştır diyor. Beyaz İtalyan şehrine bir sonbahar sabahı girdik. Dağları, ovaları saran sayısız bahçelerin yeşilliği içinde yatan Napoli ile Eylül meyvelerinin baygın kokuları içinde tanıştık. Burada hurma ağaçları kendi vatanlarındadır. Destelenmiş yeşil başları bahçelerin diğer bütün ağaçlarını geçiyor. Yakan bir güneşin tahrikiyle portakal ve limon ağaçlarının henüz yemyeşil meyvelerinin dağılan sert ve tatlı bir koku. Evet belli, gezi yazısından alınmış. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki geliyorum beşinci soruya. Ne demiş? Bu parça aşağıdaki yazı türlerinin hangisinden alınmıştır diyor. Çok yakın zamanda Gaziantep'e yolculuk yaptık. Yola İstanbul'dan çıktık. Direkt uçak ile Gaziantep'e gittik. İkindi vakti direkt Gaziantep Ömeriye Camii'ne gittik. E belli. Gezi yazısıydı değil mi? Dolayısıyla cevabımız Adana olacak. Ama dikkat edin, seçeneklerde anı da olabilir. Bu bir anıdan da alınmış olabilir. Şöyle seçeneklere baktığımızda anı da olmadığına göre evet gezi yazısı diyeceğiz. Kalanını okumaya gerek yok. Peki geliyorum altıncı soruya. Ne demiş? Gezi yazısıyla ilgili bir yanlışlık arıyoruz dostlar. Dikkat. Gezi yazılarında gezginin dikkatini çeken ve farklı konular güncel olaylarla da bütünleştirilerek edebi bir üslupla anlatılır mı? Evet. Gezi yazısı görülen yerlerin güzellikleri hakkında duygu ve düşünceler içerir mi? Eğer beğendiyse bunu yazar bizimle paylaşır. Gezi yazıları kuvvetli bir gözlem gücüne mi dayanır? Tabii ki. Bir metnin gezi yazısı niteliği kazanmasının en önemli koşulu nesnel bir bakış açısıyla oluşturulmasıdır. Hayır. Dedik ya, yani öznel bir yanı var gezi yazısının. Yazarın beğenisi, beğeni ölçütleri bizim için çok önemli. Bir, iki. En önemli koşul bu olabilir mi canım? En önemli koşul her şeyden önce bir gezinin yapılması ve bu gezinin bizimle paylaşılmasıdır. Evet, cevap Denizli. Yazar anlattıklarının doğruluğunu konuşma ile bilgi toplama ve fotoğraflarla desteklemelidir. Evet, bunu yapabilir. Doğruluğunu ispatlamak için bu yollara başvurabilir. Peki gelelim yedinci soruya. Bu parça aşağıdaki türlerin hangisinden alınmış olabilir? Şimdi kolay alıştım Rio'ya demiş. Eskiden Portekizlilerin yeni kıtaya ayak basmalarından önce yerlerin oturdukları bu geniş kumsalda lüks oteller, şık apartmanlar yükseliyor şimdi. Belli ki geziden alınmış. Anı var mı anı? Çünkü bu tip anlatımlar bizi, yani metnin sonuna doğru bir anıdan da alınmış olduğu çıkabilir ortaya. Seçeneklerde anı olmadığına göre direkt gönül rahatlığıyla gezi yazısı diyebiliriz. Ama seçeneklerde anı da varsa metnin tamamını mutlaka okuyun. Bir anıdan mı alındı acaba? Şuraya kadar gördüğümüz gibi hani gezilen görülen yerler. Hani şuradan itibaren adam yaşanan bir olayı anlatıyordur, değil mi? Girişte önce bir mekanı anlatmıştır falan, bilemeyiz. Onun için seçeneklerde anı varsa tamamını okuyun. Yoksa ya baktın ki bir yerden falan bahsediyor, direkt gezi yazısı de konuyu bence kapat. Peki gelelim sekizinci soruya.
Eserlerden hangisi gezi türüne örnek gösterilemez diyor. Evet, şöyle bir baktığımızda Saray ve Ötesini gördük değil mi? Halit Ziya Uşaklıgil'in anı türünde eseridir. Yolcu Defteri, Frankfurt Seyahatnamesi, Canım Anadolu, Avrupa'da Bir Cevelan çok meşhur gezi yazısı türünde eserleri. Falih Rıfkı Atay, Ahmet Haşim, Bedri Rahmi Eyüboğlu, Ahmet Mithat Efendi gibi. Peki gelelim dokuzuncu soruya. Hangisi ünlü bir gezi yazısı yazarı değildir diyor. Şimdi Ahmet Rasim'in var mı? Var. Falih Rıfkı Atay zaten en ünlüsüydü. Evet. Nurullah Ataç denemeleriyle tanınır daha çok. Cenap Şahabettin'in var. Reşat Nuri Güntekin'in var. Evet, cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki geliyorum onuncu soruya. Şöyle bir alalım. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir diyor. Gezi yazısı yazarı olay zincirini anlattığı, orada yapıp ettiklerini dile getirdiği bölümlerde ne kullanır? Hikayeleyici anlatım kullanır değil mi? Okuyucuyu bilgilendirmeyi amaçladığı, niçin ve nasıl sorularına cevap verdiği bölümlerde elbette açıklama yapacaktır. Nesne, kişi, mekan ve benzerlerini okuyucunun zihninde bir görüntü olarak canlandırmak istediğinde ise, daha dün yükledim bunun videosunu, burada da betimleme yapacaktır, tasvir yapacaktır. O halde cevabımız da C seçeneği olacaktır. Evet kıymetli dostlarım, böylece gezi yazısı ile ilgili sorularımızı tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde şiir, biçim ve ahenk özellikleri bizi bekliyor. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorum, paylaşım, beğeni, her türlü desteğiniz için sağ olun, var olun. En iyi yazılı notları, en güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.